Şu anda Tel Aviv'den de görüntüleri görüyoruz. Tabii bundan sonra bölgede ne olacak Orta Doğu'da? Gerginlik daha da yükseleceğe benziyor. İran nasıl bir karşılık verecek? Merak konusu, çünkü yine e, hükümetin yaptığı açıklamalara göre eğer İsrail olası bir saldırı gerçekleşirse, gerçekleştirirse ellerimiz tetikte bekliyoruz denmişti. Birazdan da yine e, konuyu değerlendirmek adına gelen bütün gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz sizlerle. Dış Haberler Müdürümüz Burak Tatari de yayınımıza katılacak. Bilgiler gelmeye devam ettikçe aktaracağız sizlere. Bir kez daha hatırlatmış olalım. A B D medyası da duyurdu. İsrail füzeleri İran'ı vurdu ve İsfahan Havalimanı'nın çevresinden de patlama sesleri duyuluyor. Pek çok noktada da yine uçuşlar askıya alındı. Zaten gözler dün geceye çevrilmişti ve o beklenen misilleme saldırısı gerçekleştirildi diyelim. Evet, şimdi Sözcü Televizyonu Dış Haberler Müdürü Burak Tatari de bizlerle. Hoş geldin Burak.
Günaydın Ceylin.
Aslında cumartesi gecesinden bu yana zaten konuşuluyordu. Saldırı meydana gelir mi gelmez mi diye. Dün gece de aslında gözler çevrilmişti, bölgeye dikkat çekilmişti. Çünkü bazı önemli tarihlerde İsrail için kritik olabiliyor. Nasıl değerlendireceksin bundan sonra İran ne gibi bir karşılık verecektir?
Şimdi bir olup bitenleri istersen haritada birlikte anlatalım izleyicilere. Sana gel böyle. Şimdi e, hatırlayacaksınızdır. Öncelikle tabii ki Gazze'deki savaş, Hamas'ın Aksa Tufanı operasyonunun ardından yedi Ekim'de İsrail Gazze'ye yönelik saldırılarını başlattı ve altı aydan uzun süredir de buradaki saldırılar devam ediyor tabii ki. otuz dört bini aşkın kişi hayatını kaybetti. bir buçuk milyon kişi e, yerinden edilmiş durumda. iki milyon kişi açlık sınırında yaşıyor tabii ki ve Refah bölgesi tam olarak da Gazze'nin en güney ucunda Mısır sınırındaki Refah bölgesine Filistinler sıkışmış durumda. Dün yer alan iddialara göre, çünkü İsrail Savaş Kabinesi toplanıyor, İran'ın İsrail'e yönelik misillemesinin ardından toplanıyordu ve en uygun anda yanıt vereceklerini söylüyorlardı. Ama şöyle bir pazarlık olabileceği, sen de söylemiştin, bir pazarlık İsrail'in İran'ı vurmaması koşuluyla Gazze'ye, evet Gazze'de Refah'a yönelik bir operasyon başlar mı diye şu an gelen haberlere baktığımızda bunun gerçek olmadığını görebiliyoruz aslında.
Evet. Refah saldırı.
Ee, tekrar hatırlatalım, İsrail'in Gazze'ye yönelik operasyonu sürerken de aslında İran'la İsrail hep vekiller üzerinden, doğrudan değil de aracılar üzerinden birbirine saldırılar düzenliyordu zaten. Gazze Savaşı başladığından itibaren de Lübnan'ın güneyindeki Hizbullah güçleriyle İsrail'in karşılıklı saldırıları vardı. Ama bunlar nasıl söyleyelim, belki de kontrollü olarak adlandırılabilen saldırılardı. Gün aşırı oluyordu, az can kaybı oluyordu vesaire. Ama sonra yeni yılla birlikte bildiğiniz gibi hem İran'a yönelik Kasım Süleymani'nin cenazesinde yaşanan bir saldırı vardı. Bunu IŞİD üstlendi ama İran o saldırının arkasında İsrail'i buldu. Ve özellikle hem Irak'ta hem de Suriye'de de İran hedeflerinin vurulduğunu gördük. Birçok defa İsrail Şam'ı hedef aldı. Asıl bu olaylara bizi getiren olaysa, sen de çok iyi hatırlayacaksın. İki hafta önce Şam'daki İran konsolosluğu yakınlarını İsrail'in vurması oldu. Orada devrim muhafızlarının çok önemli generallerinin de aralarında bulunduğu yedi kişi hayatını kaybetti ve bunun üzerine de İran bir yanıt verecek mi diye beklemeye geçmiştik.
yedi kişi hayatını kaybetti.
Şundan dolayı önemliydi. İran daha önce hiç tarihinde doğrudan İsrail'e hedef almamıştı ve senin de söylediğin gibi geçen hafta cumartesi akşamı da e, bu saldırı gerçekleşti. Ama nasıl gerçekleşti? O yüzden de danışıklı dövüş gibi iddialar da ortaya atılmıştı. Bence bugün İsrail'in e, saldırıya verdiği yanıt bunun bir danışıklı dövüş olmadığını da ortaya koyuyor. Benim iddiam bu, işin doğrusu. Ama göstere göstere, ha, İran göstere göstere yapmıştı.
Çünkü akıllardaki soru da evet dediğin gibi göstere göstere duyuru duyuru.
Aslında şöyle e, arka kapı diplomasisiyle e, A B D ile görüşüldüğü belliydi. Benim bu misillemeye cevap, buna bir misilleme yapmam gerekir, buna bir cevap vermem gerekir. Bunun üzerine de üç yüze yakın aralarında e, füzelerin olduğu, dronların olduğu, insansız hava araçları, silahlı insansız hava araçlarının bulunduğu birçok füze yollanmıştı. Bunların birçoğu Irak üzerinde, Ürdün üzerinde imha edilmişti. yüzde doksan dokuza yakını bir bölümünde Demir Kubbe tarafından yok edildiği, imha edildiği söyleniyor ama bir kısmının da özellikle İsrail'in Şam'ı hedef aldığı saldırıdaki tesisi vurduğu açıklandı. Ve bunun üzerine de İsrail'de tabii ki bütün dünya kamuoyunda da Netanyahu'nun çok zor bir durumda olduğunu biliyoruz. Netanyahu biraz da olsa Netanyahu ile ilgili biraz da sempati ortaya çıkmıştı tabii ki, hatırlayacağız. Şöyle şunu anlatabiliriz belki de izleyicilerimize bu noktada önemli bilgilerden bir tanesi. İsrail'de Netanyahu da zor durumda. Özellikle savaşın başladığı günden bu yana hem iç protestolar var Netanyahu'ya yönelik, hem rehinelerin büyük bir bölümünün geri gelmemesi nedeniyle Netanyahu baskı altında, hem de Amerika Birleşik Devletleri bu İran'ın misillemesine, kontrollü diyebileceğimiz misillemesine İsrail'in yanıt vermesi durumunda bu saldırıya dahil olmayacağını söylemişti. Yani şu an sabah itibariyle Reuters'dan geçen haber ajanslarında gördüğümüz, yine İran medyasında yer alan saldırıda Amerika Birleşik Devletleri'nin olma ihtimali çok düşük bu yüzden. O yüzden de Netanyahu hayli sıkışmış durumdaydı. Sadece içte değil dışta da. Bunun üzerine birçok Batı ülkesinden de İran'ın yaptığı misilleme üzerine İsrail'i destekleyen mesajlar geldiğini biliyoruz. Dolayısıyla burada sıkışmış Netanyahu'nun bir nebze rahatladığını söyleyebiliriz. Ama yine de genel beklenti veya istek diyelim, daha önce Gazze'de de böyle istekler olmuştu Netanyahu ve yönetiminden. Savaş kabinesinin İran'a bir saldırı düzenlememesi yönünde istekler vardı. Ancak şu an itibariyle baktığımızda İsrail'in bir karşı saldırıyı seçtiği ortaya çıkıyor. Tabii gerginlik şöyle bir duruma da gitmiş oldu. İşte İran Suriye'de İran'ı vurdu. Ee, İsrail Suriye'de İran'ı vurdu. İran bir misilleme yaptı. E buna İsrail bir misilleme yaptı. İran daha önce hatırlayacaksın, cumartesi akşamı erken saatlerde daha füzeler varmadan yola yeni çıkmışken de şunu demişti. Biz eğer İsrail bize cevap vermezse başka bir şey yapmayacağız ve konu kapanmıştır.
Evet.
Şimdi İsrail'in saldırısıyla o defter yeniden açıldı. Ve bu bir savaşa mı döner endişelerinin de haklı olarak
Aynı zamanda yine dün de ekrana taşımıştık. Bir yandan da elimiz tetikte bekliyoruz demişti olası saldırıda söz konusu olursa.
o tabii uygun anı bekliyoruz dedi. Ama burada kritik olan şu: artık misillemelerin karşılıklı bir daha yapılması ve İran buna çok daha kapsamlı ve kuvvetli bir yanıt verileceğini söylemişti İsrail'in vurması durumunda.
Hı hı.
Çok daha tehlikeli bir devreye girdik. Yani cumartesi akşamı bir dönüm noktasıydı Orta Doğu'da. Bu daha da büyük bir dönüm noktası ve hani bu ateşi kim söndürebilir? İşte gördüğünüz gibi İsrail, Amerika Birleşik Devletleri karşı olsa dahi İran'ı vurabiliyor. O yüzden de çok tehlikeli bir döneme girdiğimizi söyleyebiliyoruz.
Aynı zamanda gelen bilgiler arasında sadece İran değil Suriye ve Irak'da bazı noktalarda vurulduğu da belirtildi. Sence bölgede neler yaşanacak, nasıl karşılıklar gelecek, kimler dahil olacak?
Evet, bunu da izleyicilerle paylaşalım tabii ki. Ee, İran e, İslam Cumhuriyeti uzun süredir Orta Doğu bölgesinde e, hakimiyeti olan bir devlet tabii ki. Özellikle de Suriye'de, Irak'ta, Lübnan'da, mesela Lübnan Hizbullah'ı hepimizin tanıdığımız ki Gazze saldırıları başladığında da gözlerimiz e, Nasrallah'a dönmüştü. Dolayısıyla bölgede etkili İran, sadece kendisi değil aracılarıyla da etkili. Dolayısıyla daha öncesinde de İsrail'in hedef aldığı örgütler arasında veya kurumlar arasında da hep Irak, Suriye ve Lübnan'da İran'a yakın olan kuruluşlar veya örgütler vardı. Dolayısıyla onların hedef alınması şaşırtıcı değil. Hatta buraya daha iyi niyetle bakan, Orta Doğu'daki bu gerginliğe daha iyi niyetle bakanlar İsrail ile İran'ın doğrudan bir savaşa girmeyeceği de aracılar üzerinden bunun yürüyebileceğini düşünürken, dolayısıyla İran vurulurken evet Irak ve Suriye'nin veya Lübnan'ın belli noktalarının vurulması bizi şaşırtmayacaktır.